Öf, bir bitmedi şu Kadir Şeker sempatizanları ya. Normalde ben bu işe sonradan girecektim. Hatta Remzi Duran'la birlikte yayın yapacaktım. Tüm meseleleri orada anlatacaktım. Lakin en son bir dizide gördüm ki yine Kadir Şeker meselesine bir gönderme var ve dedim ki önceden biz buna bir şey yapalım. Önceden biz lafımızı söyleyelim. Zamanı gelince zaten Remzi ile biz bunu yaparız. Remzi'nin kaçtığı yok, zaten benim de yakın arkadaşım. O da zaten böyle bir yayın olmasını istiyor. Ben de istiyorum, bir türlü fırsat bulamıyoruz. En iyisi şimdiden ben bu meseleye iyice bir yatırım dökeyim. Ondan sonra Remzi ile de ilk müsait zamanda bunun yayınını yaparız. Geçen gün Yargı dizisinde bir sahne vardı ve apaçık bir şekilde Kadir Şeker olayına gönderme yapıyorlar. Ve ben onu gördükten sonra başımdan aşağı kaynar sular indi ve dedim artık yeter. Ben daha önce bununla alakalı defalarca post attım Instagram'da ama hiç YouTube'a olayları ele aldığım bir video atmamıştım. Yani dediğim gibi Remzi'yi bekliyordum. Ama onu gördükten sonra böyle bir gözüm döndü. Ben meseleler kapandı artık medyada biraz nasibini almıştır diye düşünüyorum. Ama gördüm ki hayır, medya hala bu propagandayı yapmaya devam ediyor. Hala bir takım geri zekalı insanları asimile etmeye devam ediyor. Dedim ki en iyisi o son kalan yumruğu da biz indirelim. Ben şimdi sahnenin ses kaydını vereyim. Siz zaten dinlerken birebir Kadir Şeker meselesine göndermeler olduğunu anlayacaksınız. Zaten yayınlandıktan hemen sonra zaten Twitter'da tek oldu yani Kadir Şeker diye. Ama artık yeter yani. Benim bu olaya sabrım kalmadı. Hani katillerin kahramanlaştırılması nedense bizim ülkemizin solunun en fazla yaptığı şey, Yılmaz Güney meselesinde de böyle aslında. Ama Yılmaz Güney benim meselem değil. O yüzden hani belki ilerleyen zamanlarda bir video yaparım. Ama zannetmiyorum yani, beni çok alakadar eden bir mesele değil yani. Neyse ben şu kaydı vereyim, siz bir dinleyin. Zaten aslında dinlerken anlayacaksınız yani birebir göndermeleri.
İyilikten maraz doğar savcı bey. Daha önce de oldu, gördük.
Ya sen ne demek istiyorsun ya?
Daha önce bir kadına yardım ederken başka birinin ölümüne sebep olmuş.
Aynen. İyilik yaptığım için on yıl yattım ben içeride. Parkta dövülen bir kadını kurtarmaya çalıştım. Yardım çığlıklarına koştum. Adam kadını bildiğin öldürüyordu. Sırf durdurmak, kadını kurtarmak için. İyilik için. Yerden taş aldım vurdum. Öldürmek için vurmadım. Kurtarmak için vurdum. Sonuç? On yıl yattım. Kimse benim için bir şey yapmadı.
Bak bak laflara bak laflara. Her cümlesi gönderme, her cümlesi. Yani ellerinde bir avuç geri zekalı kalmış ve onları kandırmaya hala devam ediyorlar. Ve o bir avuç geri zekalı nedense bir türlü gerçekleri görmek istemiyor. Ya arkadaşım, biz bunun defalarca kez belgelerini paylaştık. Remzi Duran, ölen adamın erkek kardeşi, defalarca kez Cumhurbaşkanlığı savcılığın onayladığı belgeleri paylaşıyor bu adam. Her şeyi paylaşıyor, belgeli, detaylı bir şekilde anlatıyor. Belki bir yıldır, belki iki yıldır bu meselenin peşinden koşuyor. Lan adam hala medyanın ortaya attığı iki üç tane yalanı hortlatıp hortlatıp duruyor ya.
Ya aslında sorun bu değil. Harbiden buna inanan gerizekalıları tutup dövmek lazım. Yani adam reytingi bulduğu yerden tabii işini yapacak. Adamın işi zaten reyting yapmak. Adamın işi zaten buradan para kazanmak. Hani medyayı çok fazla suçlayamıyorsun. Ama yani buna inanan gerizekalıları tutup dövmek lazım. Aslında onların da sayısı bayağı azaldı. Hani ilk zaman ben ilk Kadir Şeker meselesi patladığında demiştim ki Kadir Şeker suçlu. Ne olursa olsun kardeşim demiştim. Kimse kimseyi öldüremez. Hani zor durumda kalsa bile yani herkes kendi adaletini yapamaz, yargılayamaz. Hani o işte kazadır, bir olay olmuştur. Ama yani bir katilin kahramanlaştırılması bana göre değil. Hatta bir olay olmuştu. Bir kadın ölmemek üzere, yani tam adam onu öldürecekken elinden silah alıp adamı vuruyor. Ya ben dedim ki hani son çare, çünkü yani o belgeli bir şekilde sürekli darp eden, sürekli alkol olan çocuklarına şiddet gösteren bir adamdı. Hani dedim ki son çare, yine dedim kendini korumak için yapmış. Ama yine de ben o kadını kahramanlaştırmam. Ama ne hikmetse insanları öldürmeyelim, insanları sevelim, yok öyle yok böyle diyen feministler iyi yapmış, eline sağlık gibi söylemlerde bulundu. Aslında şaşırdık mı? Hayır. Bir kadın cinayeti olduğu zaman ortalığın amına koyan bu feministler bir kadın bir erkeği öldürdüğü zaman etmedikleri iltifat kalmıyor. Hani nerede kaldı insanlığınız, nerede kaldı adaletiniz, nerede kaldı eşitliğiniz diye sorarlar adama. E, ne oldu? Şey mi diyorlar ondan sonra? Neydi onun ismi? Ne yani, kadın mı ölseydi? He amına koyayım. E o zaman hepimiz kendi adaletimizi kendimiz sağlayalım ya. Kendimizi ölmemek için en ufak harekette birini öldürelim. Ha bu gerçi bahsettiğim iki örnek böyle şeyler değil. Ama eğer bugün bunlara müsaade edersek zaten mesele dediğim yere gelir. Ülkemizde adaletin düzgün işlememesi, güvenlik kuvvetlerinin işlerini düzgün yapmaması, bakın bunlar da sorun. Hani ben bunları da ele alacağım zamanı geldiğinde. Hani gerçekten bazen bu olayların patlama sebebi asıl zaten bu sebeplerden kaynaklanıyor. Ama yine de ne olursa olsun kimse kendini korumak için dahi olsa birini öldürmüş bir insanı kahraman ilan edemez. Lan bu adamlar askerlik yapmıyor, vatan kurtarmıyorlar. Kendi canlarını kurtarıyorlar. Ve bir can alıyorlar. Hani bu insanların insan öldürmesi etik değil ki. Hani bu adamlar asker olsa insan öldürmenin estetiği açısından etiğe giriyor biraz. Çünkü vatanı koruyorsun, bir iş yapıyorsun. Hani birini öldürürken kahraman olan tek insan askerdir. Onun dışında ne yani bir erkeği öldürdü diye bir kadını kahraman ilan etmek ya da bir kadını koruyor diye bir erkeği kahraman etmek. Yanlış. Neyse, neyse. Neyse konumuza dönelim çok sapmadan. Beyefendi diyor ki ben kadına yardım etmek için bir adamı öldürdüm. Yerden taşı aldım. İstemeyerek vurdum. Amacım iyilikti. Kadın zor durumdaydı. Ya bırak bu işleri ya. Neyse Kadir Şeker meselesini en başından ele alalım. Tüm bildiklerimi, tüm doğruları, tüm belgeli konuşmaları anlatayım ki hani siz aslında Kadir Şeker meselesinin doğrusunu bilin ki zaten benim kitlem aslında doğrusunu biliyor. Çünkü ben defalarca kez anlattım. Ama hani bilmeyenler, sonradan öğrenenler veya eksik bilenler bu meseleyle tam olarak öğrenebilirler. Ha, tekrar tekrar söyleyeyim. Gerçekten meselenin aslını belgeli ve doğru bir şekilde öğrenmek istiyorsanız yine gidin Remzi Duran'ın Instagram sayfasında yaptığı canlı yayınları, yaptığı açıklamaları ve öne çıkan hikayelerine bakarsanız görürsünüz. Ona da ben buradan bir selam göndereyim.
Kadir Şeker meselesinde aslında ortada kadının kurtarılması gereken bir durum yok. Çünkü zaten kadının darp raporunda e, darpça bir izi yoktur yazıyor. Yani ortada fiziksel bir şiddet yok. İki insan bağırışır çağrışır, bunlar normaldir. Yani ortada fiziksel bir müdahale yok. Hatta ölen adam duvarı yumrukluyor sinirden hani. Ama ne hikmetse medyamız adam kadını öldürüyordu, yerde yumrukluyordu da Kadir Şeker gitti kurtardı. Ya yok. Kadının darp raporu ortada, Cumhurbaşkanlığı Başsavcılığı mühürlü imzalı, yok bir tane darp izi yok. Hani iki insanın bağırış çağrışmasının sonucu ölümle bitecekse e, bu ülkede hemen hemen her aile içinde en zengininden en fakirine, en elitinden en yobazına kadar oluyor bunlar. İnsandır bu. Tartışabilir, gayet normal. Hani sen kalkıp niye o şekilde müdahale ediyorsun? Öyle bir hakkın yok ki. Yani şunu bilin, Kadir Şeker aslında kadını kurtarmaya gitmiyor orada. Aslında meselenin çok fazla detayları var. Aslında o kadınla Kadir'in önceden tanışmışlığı var. Remzi de bunları da anlatmıştı. Kadınla Kadir'in tanışmışlığı var. Parka adamı yerleştirmişliği var. Hatta o sözde kurtarılan kadının eski uyuşturucu baronu sevgilisiyle mesajlaşmaları ortaya çıktı. İşte Özgür birazdan geliyor da sen gözükme de cart curt, bunların hepsini zaten Remzi paylaştı. Merak etmek isteyen varsa gider bakar. Yani aslında Kadir Şeker meselesi, Özgür Duran'ın öldürülmesi planlı bir suikast. Hani Remzi bu adam kiralık katildir, ben bundan şüpheleniyorum derken zaten bildikleri var ki söylüyor bunları. Yoksa yani medyanın önünde, televizyonun önünde bir insana durduk yere kiralık katil demek hani biraz yürek ister. Yani aslında kadın uyuşturucu satıyor, eski metresi de uyuşturucu satıyor ve bunlar bir şekilde Remzi'yi öldürmeye çalışıyorlar. Zaten kadın ve kız kardeşi de sonradan uyuşturucuyla yakalandı. Ortada darpça bir iz yok. Ortadaki yani görgü şahitleri de bunu söylüyor. Yani aslında Kadir Şeker'in bir insanı kurtardığı murtardığı yok. Bildiğin oraya atlıyor. İki tartışan insanın arasına atlıyor ve birini öldürüyor. Ortada kadını kurtarmak diye bir durum söz konusu değil arkadaşım. Ve şunu da ekliyor adam. Yerden taş aldım. Aslında burada da Kadir Şeker'in bıçağına bir gönderme. Ama Kadir Şeker kendi beyanıyla, kendi ağzıyla ben bu bıçağı elimde tespihle sallar gibi oynamak için aldım diyor internetten. Kendi söylüyor bunu. Hani ben yazmadım bunu. Affedersin de yirmi üç santim Kolombiya bir bıçağı kim niye elinde tesbih gibi sallamak için alsın ki? Yani bunu yapabiliyorsan kardeşim sende zaten bir ruh hastalığı var. Yani yirmi üç santim bir Kolombiya'dan bahsediyorsun. Yani bunu ne yapacaksın? Bununla elma soyacak halin de yok. Ve açık açık beyan etmişsin zaten. Ve hani bunun insanın üzerinde taşınması suç. Bir insan bunu böyle üzerinde taşıyamaz. Ulan ha tabanca taşımışsın, onu taşımışsın. Hepsi kesici, delici, yanıcı aletler. Ya yapmaman lazım. Bu kanunen yasak. Ve sonra diyor ki istemeyerek vurdum. Hayır arkadaşım, istemeyerek vurdum değil. Görgü şahitlerinin ve diğerlerinin beyanına baktığın zaman Kadir'i ilk önce bıçağı göstererek Özgür Duran'ın üstüne yürüdüğü zaten beyan ediliyor. Yine bunlar belgelerde var. Yani şimdi delikanlı insanlar, ne bileyim semt raconu görmüş insanlar hani biraz daha iyi anlarlar beni. Yani bir kavgaya ayırmaya erkek adam elinde bıçakla gitmez. Hani ne yaparsın, gidersin ayırırsın, en fazla biraz laf dalaşı, biraz ağız burun birbirinize girersin. Adam sana bir şey çekip vurursa sen ona bir şey çekersin. Hani ne bileyim en kötü semt delikanlısının bildiği racon budur. Sen kalkıp direkt bıçağı gösterip giriyorsun. Yani senin amacın belli zaten Kadir.
Eğer zaten sadece amacın kadını kurtarmak olsaydı öldürdükten sonra ya da adamı vurduktan sonra adama dönüp bir de tekme atmazdın. Yani çünkü sen böyle bir insansın. Senin amacın orada kadını kurtarmak değil. Ve sonra diyor ki on sene yattım, kimse benim hakkımda konuşmadı, kimse bana yardım etmedi. Kardeşim bir insanı bıçakla öldürmenin cezası zaten yirmi dört yıldan başlıyor. Hani on yıl yatmanın bir faydası yok sana. Ki Kadir Şeker on iki yıl altı ay aldı yanlış hatırlamıyorsam. Ki bu yine az. Aslında meselenin ben detaylarını biliyorum. Bunun yarısı medyaya sunulmuş, yarısı Remzi ile benim aramda. Hani zaten meselenin detaylarına kalırsa Kadir Şeker'in planlanmış suikastten müebbet yatması gerekiyor. Aynı şekilde o Ayşe Dırla'nın ve diğerlerinin de bunlar planlı ve organize bir şekilde Özgür Duran'ı öldürmüşlerdir. Bunların zaten birçoğunu Remzi yayınlarında anlatıyor. Planlı ve organize cinayet, üstüne bir de azmettiricilik, ikinci, üçüncü rolleri yani Ayşe Dırla, Figen Dırla ve diğer o kadının metresi, onlar da aynı şekilde müebbet hapis yatmaları gerekiyor T C K'ya göre. Ben demiyorum bunu, Türk Ceza Kanunu diyor. Bu kadın bunların hiçbirinden ceza almıyor. Sadece uyuşturucuyla yakalandığı için ceza alıyor. Şu an o kadın o yüzden içeride. Halbuki bu dosyanın da patlaması lazım ya da en başından bu şekilde ceza alması gerekiyor. Bu olay esnasında Kadir adamı vurduktan sonra, kaçtıktan sonra kadının öğrenci öğrenci demesi de, yani sen ne bileyim nereden tanıyorsun bu adamı? Her sırtında çantası olan öğrenci mi diyorsun? Ya belli. Bu planlı bir cinayet, planlı bir suikast. Hani bu suikastin nedenlerine ben bu yayında girmeyeceğim. Ben Remzi ile konuştum, nedenini de biliyorum ama ben burada girmeyeceğim. Belki Remzi ile yaptığım yayında Remzi anlatmak ister. O onun bileceği iş. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, kesinlikle Kadir Şeker'in bir kadını kurtardığı yok. Kadının zor durumda olduğu diye bir şey söz konusu değil. Ortada bir darp yok. Kadir üzerinde bir cinayet silahıyla sokaklarda dolaşıyor. Bile isteye gidiyor, adamı kalbinden bıçaklıyor. Üstüne üstelik bir de bizim medyamız bu insanı kahraman ilan ediyor. Olaya bak amına koyayım. Ya zaten ne varsa, ne kadar pislik bir şey varsa şu solcu medyadan çıkar. Ben inanıyorum yani. Özgür Duran öldükten sonra tonla iftira atıldı. Yok on altı tane sabıkası var, yok kadını dövüyordu, yok öyleydi, yok böyleydi. Arkadaşım bu adamın on altı tane sabıkası yok ki. Bu adamın sadece uyuşturucu kullanmaktan sabıkası var. Ki yani bir insan alkol kullanıyorsa, uyuşturucu kullanıyorsa bu onu bağlar. Adam gitmiş cezasında paşa paşa yatmış çıkmış. Sen bu adama nasıl on beş tane daha ceza ekleyebiliyorsun? Gasp diyorsun, hırsız diyorsun, taciz diyorsun. Apaçık adamın ölüsüne bile iftira attınız ya haklı görünebilmek için. Ve bizim koyun halkımız, medya ne derse inanan halkımız şakır şakır inandılar bu yalanlara. Ya biri de demedi ki kardeşim bir belge atın bu adamın on altı tane sabıkası olduğuna dair. Atın ya bir görelim demiyor kimse. Yani bir insan kalkıp benim hakkımda dese ki işte Neomanizm admini bana taciz etti, tecavüz etti. Bu adamın gasptan falan suçu var dese. Lan medya beni de linçleyecek. Ulan halbuki yok öyle şeyler. Ne alakası var?
Ya bunlar da yetmemiş gibi sonra dönüyorlar Remzi'ye saldırıyorlar, ailesine saldırıyorlar. Defalarca kez fiziksel temasta bulunan saldırılar bunlar. Hani bildiğin saldırıyorlar. Annesinin burnunu kırıyorlar, Remzi'nin burnunu kırıyorlar. Hani derdiniz ne? Kardeşim madem o kadar haklısın, bakın haklı olmanın şöyle bir özelliği var. Haklı insan ne yapar ne eder kendini haklı çıkartır. Haklı insanlar susar ama geri geldiği zaman konuşur. Eğer sen zaten dediklerinin arkasında o kadar eminsen, o kadar konuşabiliyorsan dön kardeşim de ki bakın adamın on altı tane sabıkası, buyurun belge burada. Hani ne bileyim polisler imzalamıştır, belki savcılık imzalamıştır. Belgesi burada. Kardeşim kadın dayak yiyordu, alın darp raporu burada. Lan apaçık söyle ya, o zaman biz sana inanalım. Bak ben Kadir Şeker'e destek verirdim öyle olsaydı. Ama yok. Remzi çıkıyor diyor ki kardeşim kadın kurtarılmaya maruz bir durumda değildi. Yani kadının üzerinde bir darp raporu yok. Ondan sonra Kadir Şeker bıçağı üzerinde taşıyor. Abimin direkt kalbinden vuruyor. Hani bir arbede de yaşanmıyor bunların arasında çok fazla. Kadir adamı kışkırtıyor üstelik. Ve olduktan sonra da ben yanlışlıkla vurdum. Adamın elinden bıçağı aldım vurdum. Bak bir de bıçak adamın oluyor. Sonradan Kadir itiraf ediyor ben bıçağı kendim aldım diye. Yani bu hikayenin var ya tamamı kolpa, tamamı. Medyada ne duyduysanız unutun amına koyayım. Ne duyduysanız hepsini atın çöpe. Hepsi yalan. Ya bu olay mahkemeye çıkıyor. Konya Kadın Hakları Başkanı geliyor ya. Ya senin yerin değil ora. Ulan kadının koruma ihtiyacı yok. Sen ne ayaksın orada? Bir de feministleri dizmişler mahkeme salonunun önünde protesto yapıyorlar. Kadir'i serbest bırakın diye. Lan olur mu öyle şey? Bir de on iki seneyi çok görüyorlar. Bu adamın en az müebbet alması gereken yerde on iki seneyi çok görüyorlar. Ve sürekli ikide bir atılan bir yalan var. Neymiş efendim? Yok savcılık kararı bozmuş. Yok öyle olmuş. Hayır arkadaşım, savcılık kararı da bozmuyor. Savcılık cezayı arttırsak mı arttırmasak mı diye düşünüyor. Yoksa Kadir en kötü on iki sene yiyecek. Bak her şeyi geçtim. En kötü on iki sene yiyecek. Şu an zaten mahkeme olması Kadir'in cezasının yetersiz bulunmasıyla alakalı. Yani T C K'ya göre bu adamın müebbet alması gerekiyor. Remzi Duran ve ailesi bu adam nasıl on iki sene alır diyerek mahkemeye vermişler. Bir üst kurula taşımışlar. Yani bu adamın cezasının bozulmasının gibi bir şey zaten söz konusu değil. Ve ben arıyorum o gün Remzi'yi soruyorum. Ulan radyoda geçti Remzi, ne olmuş lan, mahkeme cezası mı bozulmuş? Ya yok diyor, benim de şimdi haberim oldu. Hani ilk taraf olarak bizim öğrenmemiz gerekir böyle bir şeyi. Ama benim bile haberim yok. Nasıl oluyorsa radyoda televizyonda çıkıyor bu olay. Arkadaşlar işte bakın medya gücü dediğiniz olay budur yani. Medya yönetimi budur. Eğer elinde bir medya varsa anasını ağlatırsın zaten. İstediğin yalanı dayatırsın, istediğin propagandayı yaparsın, katili kahraman gösterirsin, kahramanı katil gösterirsin. Her şey medyaya bağlı. Ve ne yazık ki şu an amına kodumun medyası sol gericilerin elinde. Hala haberlerde görüyorum veya ne bileyim sosyal medyada görüyorum. Kadir Şeker'in kurtardığı kadın. Lan Kadir Şeker bu kadını kurtarmadı ki. Bilmem kaçıncı söyleyişim. Kurtarmadı. Öyle bir mevzu bahis yok ortada. Ve bu kadın uyuşturucu baronu ya. Kaç defa kardeşiyle birlikte uyuşturucuyla yakalandı. beş kilo eroinle yakalandı bu kadın. Ona rağmen hala bir güzelleme, hala bir savunma. Ya arkadaşım apaçık uyuşturucu baronu bir kadını savunuyorsunuz ya. Hani derdiniz ne?
Ve anlamadığım şey, yalan haber yapmak da suç. Gerçekten yalan haber yapıp kitleleri yanlış yönlendirmek T C K'ya göre suç. Ama neden bu insanlar ceza almıyor? Twitter'da orada burada ismini vermeyeceğim ama bazı kanallar, bazı sayfalar anasını ağlatıyorlar spekülasyonla. Ve nedense hiçbir yaptırım yok ya, hiçbir yaptırım yok. Yani bu aşırı saçma olan, ben saçma sapan bir şey atsam veya ben bilimsel bir makale paylaştığımda nefret söylemi diye kaldırılıyor. Bu adamlar alelem belgeli şeyleri inkar edip yalanlar ortaya atıyorlar hiçbir kanıt olmadan. Ve yani medyada bunları destekliyor, medya bunlara inanıyor ve barındırıyor. Yani olaya bak. Yani benim her zaman dediğim gibi defalarca kez dedim, defalarca kez de diyeceğim. Sadece ve sadece bizi desteklediğiniz sürece özgürsünüz. Bunu asla unutmayın. Ayrıyeten Kadir Şeker ortada bir kadını kurtarmak yerine ne bileyim iki erkek arasındaki kavgaya girip ne bileyim birini yanlışlıkla bıçaklasaydı veya kasıtlı bıçaklasaydı bu olay bu kadar gündem olur muydu? Olmazdı değil mi? Çünkü neden? Ortada bir kadın var. E ortada bir kadın var kardeşim. Madem kadın haklarıyla bu kadar ilgilisin. Remzi Duran'ın annesi saldırıya uğrarken, burnu kırılırken, defalarca kez linç girişiminde bulunurken sen neden bu kadının hakkını savunmuyorsun diye sorarlar adama. Kadınsa o da kadın kardeşim, ne farkı var onun? Ama sorarsak işte Cani'nin annesi, yok öyle yok böyle. Arkadaşım alakası yok ya. Kadınsa kadın. Sen bütün kadınların haklarını savunmak için dernek açmıyor musun? Soros'tan, Avrupa'dan fonlanmıyor musun? Senin amacın kadın haklarını korumak değil mi? E bu kadın kadın değil mi? İşte bakın, politik doğruculuk ve çifte standart, yani apaçık örneği. Yani var ya, Kadir Şeker meselesinden Türkiye'nin çıkarabileceği tonla ders var. Ve şunu unutmayın, gerçekten bu meselede çıkarılabilecek en büyük şeylerden biri, birincisi feministlere asla güven olmaz. İkincisi medyaya asla güven olmaz. Yani bu ülke medyasının ne kadar pislik olduğunu bu olayda gösterdi. Aslında birçok olay var anlatsam ki anlatacağım. Medyanın spekülasyonla halkı kandırdığı bütün olayları dökeceğim. Ama yani bu bile aslında yeterli. Hala ve hala ölen adamın arkasından iftiralar atmaya devam ediyorlar. Hala Kadir Şeker'i kahramanlaştırmaya devam ediyorlar. Ve amaçlarının ne olduğunu kimse bilmiyor. Yani o adam apaçık bir şekilde katil ama bunu yüzsüzce hala savunabiliyorlar. Yani bir buçuk seneye yakın belki Remzi ile bizim bu olayda tanışmamız, bu olayda birlikte ses vermemiz. Remzi'ye benden başka ilk de ses veren yoktu kimse. Remzi'nin sesini ben duyurdum. Ben bu adamla yayın yaptıktan, postlarını paylaştıktan sonra zaten birkaç tane sayfa daha destek verdi. Ki Remzi zaten bunun için hala bana minnetini sunar. Ki yani benim için de sorun değil. Benim amacım da hak, hukuk, adalet. Ben Remzi'ye ilk yazdığımda kardeşim dedim, bana belgelerini göster. Kendi iddianı kanıtla, ben zaten senin arkanda duracağım dedim. Kendisi de apaçık aradı beni, konuştuk böyle. Belgeleri gösterdi, kanıtları gösterdi. Dedi ki olay bu bundan ibaret. Dedim ki doğru diyorsun, belgeli. Hani yalan olsa bak, bir de diyorlar ki Remzi kendi kafasından uyduruyor. Belgeleri de basmış. Lan biri amına kodumuz salağı seni. Bu adam Cumhurbaşkanlığı Başsavcılığının mühürlediği, imzaladığı belgeleri konuşturuyor. Ulan bu adam yalan konuşsa bu kadar medyadaki gündemdeki olay böyle yalan bir belgeyle ortada dolaşabilir mi? Devlet adamın amına koyar lan. Öyle yalan belgeyle Cumhurbaşkanlığı Başsavcılığı imzaladı diyerek.
Adamı var ya asarlar, keserler. Mantıklı mı lan bu? Yani solculara gelince kılıf çok, yalan çok, her türlü konuşur bu piçler ama yani gerçekleri görmek lazım. Ben ilk Kadir Şeker suçludur dediğimde yakın arkadaşlarımdan sayfamdaki kitleye kadar ben linçlendim ya. O gün yedi yüz takipçi kaybettim ciddi ciddi. Onlardan birkaçı abi haklıymışsın deyip geri döndüler. Eyvallah. Bazıları da yüzsüz gibi özür dilemediler, geri de dönmediler. Yine eyvallah. Hani ben zaten takipçi kovalayan bir adam değilim. Ben zaten hakikatin peşindeyim. Her zaman da söyledim bunu. Ve burada apaçık bir hakikat var ki Kadir Şeker suçludur, katildir. Yanındakiler de aynı şekilde katildir, suçludur. Bu cinayet bir organize işidir ve bu insanların en ağır cezayı alması gerekiyor. Ve böyle sert bir şekilde konuşunca bana kadın düşmanı diyorlar. Ne olsun kadın korunmasın mı? Arkadaşım kadını koru. Bak ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Defalarca kez gördüm. Eşine, karısına, sevgilisine şiddet uygulayan erkekleri defalarca gördüm. Hatta geçenlerde en son kız arkadaşımla yürürken bir kadın, işte bir çift bağırışıyorlar böyle. Olduğum yerde durdum. Millet bakıp bakıp gidiyor, bakıp bakıp gidiyor. Durdum. Kitlendim meseleye. Adam fiziksel bir temas yaparsa atlayacağım dedim kız arkadaşıma. Ya dedi bırak gidelim, ya olmaz dedim. Ben insanlık görevi olarak yapacağım bunu. Bekledim, adam döndü dedi ne bakıyorsun kardeşim, kız senin yüzünden olayı uzatıyor. Dedim abi dedim ben insanlık görevimi yapıyorum. Sen o kadına vurursan ben de sana atlarım burada. Onun dışında dedim bağırışın çağrışın beni alakadar etmiyor. İkiniz de insansınız, vardır bir meseleniz dedim. Adam dedi kardeşim dedi ben barışmaya çalışıyorum vesaire. Ya baktığın zaman insanlara saldırmadan da çözülüyor bu olay. Sonra zaten el ele gittiler bir de oradan. Hani işin absürt yanı da o. Dediğim gibi aslında kimsenin ilişkisi beni ilgilendirmez. Ama adam orada o kadına saldırsaydı, yumruk kafa göz girseydi ben de adama aynı şekilde girerdim. Belki kurtaramazdım, belki ben de dayak yerdim. Ama ne bileyim belimden bıçağı çıkarıp adama takmazdım. Bir kere bir insan niye belinde bıçak taşıyor? Lan kendimi korumak için, kendimi savunmak için. Lan ben gettoda yaşıyorum, ben taşımıyorum, ben takmıyorum bunları belime. Yani belinde değil bıçak, benim silahla dolaşmam lazım ona kalırsa yaşadığım bölgede. Yani bunlar bahane arkadaşlar. Yok kendimizi korumak için, yok bireysel silah. Bunlar hepsi bahane ya. Ve yani siz de ileride bir gün olur illa görürsünüz. Çünkü ne yazık ki burası Türkiye. İlla bir gün görürsünüz. Bir kadınla bir erkek tartışıyordur. Durun izleyin, bakın müdahale etmeyin. Adam kalkar fiziksel bir temas veya ne bileyim sokağın ortasında kadını kıstırıp bağırır çağırır böyle, hani gerçekten müdahaleye gerekir bir durum olur. O zaman gidin müdahale edin deyin abicim ne yapıyorsun sokağın ortasında bu kadını? Kadını da çekin kurtarın oradan, gerekiyorsa polise götürün. Bunu yapın ama kalkıp adama hurra saldırmayın, adama bıçak çekmeyin. Bir mesele böyle çözülmez. Al bak iki yıldır konuşuyoruz. İyi mi oldu Kadir ya da Kadir'i seven tayfa? İyi mi oldu bak bir insan öldü, bir anne ağlıyor, bir kardeşin hayatı kaydı. Remzi'nin başına gelenleri hiç anlatmadım videoda, anlatmayacağım. Hani çocuk bir ton şey yaşadı bununla alakalı. Ne hakkınız var bunu yaşatmaya?
Of var ya, konuşsam sabaha kadar konuşurum bu olayı ama fazla da uzatıp canınızı sıkmayacağım. Zaten aslında birçok insanın artık duymaya alıştığı şeyler. Zaten Kadir Şeker'i savunan da çok az kaldı. Hani böyle son demleri, son yumruk yani az kaldı, onlar da bitecek ama hani direniyorlar. Hala yüzsüz gibi direniyorlar. Apaçık onlar bile kabul ediyordur bence yüzsüzce direndiklerini. Ya da ne bileyim büyük ihtimal solcu müptezellerdir yani, başka açıklaması yok çünkü. O kadar belge, o kadar delili reddetmenin başka mantıklı bir açıklamasını göremiyorum ben. Neyse, demem o ki Kadir Şeker bir kadını kurtarmadı. Kadir Şeker planlı bir şekilde gitti, adamı öldürdü ve ne hikmetse medyada bunları hala ve hala boslamaya devam ediyor. Ama biz de var olduğumuz sürece Kadir Şeker'in suçlu olduğunu bağıracağız. Hani kimin sesi kimin sesine baskın çıkarsa artık, kim medyada sesinizin bizden fazla çıkma ihtimali mümkün. Ama belgeler ve doğrular bizden yana. Elbet bir gün biz kazanacağız. Emin olabilirsiniz buna. Bir yandan da böyle Türk dizilerinin leşliğini görüyorum. Yani gerçekten neden Türkiye'de ben T V veya dizi izlemediğimi şimdi tekrar tekrar hatırladım. Yani yok yani böyle filmin neyini izleyeceksin ya? Adamlar resmen böyle milletin önünde insan aklıyla dalga geçiyorlar yani. Apaçık bir şekilde. Hadi kardeşim, bizim ülkemizin yüzde sekseni geri zekalı, tamam mı? Hani ne gördüğüne inanıyorsa, ne duyduğuna inanıyorsa diyelim. Öyle bir millet. Ya arkadaşım sen T V yazarısın, ne bileyim bir film yazıyorsun, bir film yönetiyorsun. Lan bari sen konu aldığın şeyi bir bil ya, bir doğrusunu araştır. Hani harbiden bu filmin oyuncularına ve yönetmenlerine ayrı kızmak lazım. Neyse, neyse yani ne kadar konuşursam konuşayım bu olayın sonu gelmeyecek. Ama en azından Kadir Şeker'i savunan insanlara karşı gönderebileceğiniz bir video var. Ve zaten yakında, yani ilk fırsatta ben Remzi ile bir yayın açacağım ve bunu YouTube'da paylaşacağım. Bunu da Remzi için yapacağım. Çünkü Remzi'yi görüyorum. Millet hala hala diyor ki haklı olduğunu göster, kanıtla vesaire. Adam da diyor ki git canlı yayın yaptım ona bak. Yok işte öne çıkarılan hikayelere bak. Adam teker teker galerisinden belge atıyor. Yani bu adama ben yazık ya. Gerçekten bu adama yazık. Bir buçuk iki senedir çocuğun hayatı kaydı ya. Ben o yüzden onunla bir yayın açacağım. Hani biri artık geldiğinde ben bu meseleyi bilmiyorum, bana doğrusunu göster veya sen yalan söylüyorsun dediğinde hani böyle herkese atabileceği bir YouTube linki olsun. Al kardeşim git şunu izle, doğruları öğren. Hani milleti de uğraştırmasın. Biliyorum ki kimse kolay kolay gidip bir Instagram yayınını izlemez veya başka bir şeye bakmaz. Belgeyi delili oturup okumaz. Ama bir YouTube videosu attığın zaman emin ol hem Remzi'nin işine gelir hem de benim işime gelir. Çünkü millet bana da gelip hala sen nasıl Kadir Şeker'i savunmazsın diye geliyorlar. Ben de hani ne bileyim hepsine laf anlatmak yerine veya teker teker Remzi'ye göndermek yerine benim de elimde bir video olur. Neyse, siz o günü bekleyin. Remzi'ye de ben buradan tam desteğimi söylüyorum, gösteriyorum ki zaten davasına ilk başladığı günden beri yanındayım. Haksızlığını gördüğüm an bırakırım. Remzi'ye de söyledim. Kardeşim dedim, eğer yalan konuşuyorsan ben dedim ki hemen dedim Kadir Şeker sayfası açarım dedim. Hatta belki sayfamı bile bunun üzerine çeviririm. Hani benim amacım doğruyu, hakikati göstermek millete. Yoksa ben burada reyting için, prim için veya sırf feministlere karşı gelmek için burada iş yapmıyorum. Feministler doğru olsaydı feministleri savunalım kardeşim. Kim doğruysa ben onu savunurum. Ama apaçık bir şekilde, belgeli, delilli bir şekilde görüyoruz ki Kadir Şeker ve onları savunanlar haksız. Biz de ağızlarının payını vereceğiz yani.
Bence bu kadarı yeterli ya. Belki eksik konuştuğum yerler olmuştur. Onlar da affola zaten, hani o kadar da merak eden varsa ne eksik diye. Remzi'nin gidip Instagram hesabından, öne çıkarılan hikayelerinden, yayın geçmişinden bakıp öğrenebilir. Siz de hala sağda solda Kadir Şeker'i savunanları görürseniz onları da bu videoya atarsınız. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Ben Neomanizm. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.